Hepinize merhaba arkadaşlar. E-futbol oynuyoruz. Size bir şey söyleyecektim. Diğer iki kanalım kapandığı için bu yeni kanalı açtım. Neyse oyuna başlayalım. Özellikle kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hızlı maç oynuyoruz. Arkadaşlar eğer siz e-futbol oynuyorsanız beni arkadaş olarak ekleyebilirsiniz. Ve maça başlayacağız. Evet. Daha fazlaya hemen basıyoruz. Basıyoruz, basıyoruz, basıyoruz. Arkadaşlar sizin kolektif gücünüz kaç oynuyorsanız? Bunun kolektif gücüsü kötüdür. Hadi bakalım arkadaşlar, kadın beğendiniz mi? Beğendiyseniz yoruma beğendim yazın ve like atın, abone olun. Öncelikle şuraya bakalım. Ve maç başladı. Arkadaşlar bu arada spikerim de var. Türkçe konuşuyor.
Dünyanın neresinde olursa olsun bu güzel akşamı bizimle paylaşmak için aramıza katılan izleyicilerimize hoş geldin demek istiyoruz.
Burada.
Gördüğünüz gibi atmosfer muhteşem.
Arkadaşlar ve maç başladı.
Beklentiler ve heyecan zirvede.
Mbappe.
Tanıklık ettiğimiz bu muhteşem atmosferin oluşumunda mükemmel hava koşullarının da payı büyük.
Zambrano. Manuel Akanji. Donnarumma.
Kaleci rakibi oynadı.
Geldi Mbappe, Mbappe.
İlerlemenin yolunu buldu.
Orta.
Ve herkesi geride bırakan bir top.
Arkadaşlar sizin sizin en sevdiğiniz futbolcu hangisi, yorumlara yazın.
Van Dijk topu uzaklaştırıyor. Cristiano Ronaldo.
Arkadaşlar lütfen yetmiş aboneye ulaşalım.
Messi pası kovalıyor.
Ve kafa olmadı.
Alexander Arnold topu uzaklaştırmayı deniyor. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Yusuf Sarı, Ahmet Kutucu.
Manchester United için güzel bir karşı atak şansı.
Frank Ribery.
Yusuf Sarı kabahatinin farkında gibi.
Manuel Akanji.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit. Yakalayabilir.
Yusuf Sarı şimdi Ahmet Kutucu attı.
Güzel vurdu.
Arkadaşlar az kalsın gol oluyordu.
Neyse hala maç sıfır sıfır. Alexander Arnold, Lisandro Martinez.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
O Messi, Messi, Ahmet Kutucu ve gol attı arkadaşlar maalesef.
Bitirebilecek mi? Gol! Manchester United'ın golü.
Arkadaşlar böyle bir takım nasıl bana gol atabilir?
Vurucu darbe geldi.
Kolektif gücüsü iki bin beş yüz.
İnanılmaz bir gol. Son dokunuşuyla büyüledi.
Benimki iki bin dokuz yüz doksan iki.
Hızlı düşünüp hızlı oynadı.
Zeka dolu bir gol.
Tekrar maç başladı. Joshua Kimmich, Mbappe,
Sonunda eşitlik bozuldu.
Kalan sürenin heyecanlı ve eğlenceli geçeceğinin işareti olabilir.
Cristiano Ronaldo, Ronaldo,
Güzel koştu ama savunma dur diyor.
Kendine güveni yüksek bir isim. Bu enerji takım arkadaşlarına da yansıyabilir.
Ahmet Kutucu, Alexander Arnold, Phil Foden, Alexander Arnold, Federico Valverde, Foden, Mbappe,
Maçın şu dakikasında risk almalarına pek gerek yok bence. Güzel fırsatlar yakalamak için süreleri bol.
Van Dijk topu uzaklaştırıyor.
Kimmich,
Cristiano Ronaldo offside pozisyonunda.
Offside. Arkadaşlar hangi video istiyorsunuz? Yorumlara yazın, bir sürü video çekeyim.
Akanji ve topu uzaklaştırmayı başarıyor.
Ronaldo, Messi.
Messi ve top kontrolden çıkıyor. İyi vurdu. Top boşa çıkıyor.
Uy, az kaldı.
Topu kaptırdıkları şut çekiyor.
Ve gol arkadaşlar.
Gol geldi. Durum eşitlemeyi başarıyorlar.
Attım.
Mücadele ruhunu biraz da olsa canlandırdılar. Sıradaki gol çok önemli. Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Yani kapasite olarak bu kadar yakın iki güçlü ekip karşı karşıya geldiğinde böyle şeylerin olması normal.
Lionel Messi. Lisandro Martinez.
Sonucu bitiricilik belirleyecek.
Kylian Mbappe.
İlerliyor.
Mbappe.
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 Kaleci araya giriyor.
Messi.
Kalecinin şanslı günüymüş.
Ve top takıma geri dönüyor.
Lisandro Martinez. Lionel Messi. Yerde pasını verdi şimdi Ahmet Kutucu.
İleriyi gördü. Geçmeyi başardı.
Bomboş pozisyon.
Kaleciyle karşı işte şans.
Ve attı arkadaşlar. Bu nasıl bir takım ya?
Gol! Manchester United'ın golü. Ve tekrar öne geçiyorlar.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Manchester United artık önde.
Mbappe.
İleriye doğru güzel bir ara pas.
Ve top ortada.
Messi kafa olmadı.
Sorunsuz uzaklaştırdı.
Inter
Ahmet Kutucu.
Topu tekrar alıyor.
Van Dijk.
Topu uzaklaştırdı.
Yusuf Sarı. Ahmet Kutucu.
İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Federico Valverde. Ahmet Kutucu, Yusuf Sarı.
doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyor.
Yusuf. Yusuf.
Kaleyi deniyor.
Messi ve diyor arkadaşlar, nasıl bir goldü ya.
Ve gol geliyor. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Galiba veda.
Kariyerinin en rahat gollerinden biriydi.
Vuruşların gol olacağı bu kadar kesinken ekstra dokunuşlara hiç ihtiyaç yok gibi.
Foden. Ahmet Kutucu.
Fark iki oldu.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada.
Messi arkadaşlar.
Kaleye! Ve gol!
Bu kaç tane gol attı? dört bin alaka ya.
Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Şahane bir bitiriş.
Anlamadım ben bu şeyleri.
Muazzam top kontrolünün ardından hiç tereddüt etmedi.
Bence
Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz.
Penaltı. Ve ilk yarı bitti pardon. Arkadaşlar lütfen bu, bunu yenmem için abone olun.
Just a quick reminder today, please refrain from parking outside this stadium. Thank you very much for your cooperation. Substitution for Inter, number twenty-three, Cristiano Ronaldo. Coming on to replace him is number fifteen, Didier Drogba.
Foden.
Yeniden bir aradayız.
Sugay.
Inter yeni bir takım düzeni denemek istiyor.
Frank Ribery.
Kadroda değişiklik oldu. Tehlike şimdilik geçti.
Top taçta. Ribery.
Başarısız bir taç oldu. Rakip için kolay bir top. Messi topun peşini bırakmıyor. Foden.
Foden. Kylian Mbappe.
Ve şut geliyor.
Uy yapmadı ya.
Ve kaleciyi sınayan bir top.
evet, takımını maça tekrar dahil etmeyi kendine görev edindiği ortada.
Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale.
Arkadaşlar bunun kadrosunu çok merak ettim. Baksak mı? Neyse şunun kadrosuna.
Güzel bir baskı.
Aa, arkadaşlar bakamıyoruz.
Planlarını zorluyorlar.
Neyse ki kurtardık.
The attendance for this match was seventy-one thousand five
Offside yakalandı.
Offside.
hundred fifty.
Lisandro Martinez.
Mbappe vites yükseltiyor. Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı.
Oo, penaltı penaltı. Arkadaşlar penaltıydı.
Hernandez! Mükemmel savunma.
Penaltıydı ama.
Buna ihtiyaçları vardı.
Penaltı ya. Ya ben bunun ananı sikeyim.
Kaleciyi de kurtarmış oldu. Muhteşem bir savunma performansı.
Foden.
Alexander Arnold.
Messi pası yakalamak istiyor. Topu bekletmeden geri aldılar.
Alexander Arnold. Arkadaşlar bunlar niye atamıyor?
Mücadelenin tatlı bir basitliği var.
Neyse şunun parasına bakayım bir.
Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma. Ve müdahale geldi. Sol kanattan güçlü bir hücum. Aradan güzel bir pas geldi. Ve şut!
Messi. Arkadaşlar bunu da yakalayamadım ama.
Etkileyici bir gol. Kimin kazanacağına dair şüphe yok.
Kolay bir gol ya.
Şu anda kaç tane atabiliriz diye düşünüyorlar.
Yeter artık be.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Dört golüm, dört golüm kaldı.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
Onun, onun beraberlik olmayacağım.
Korkunç kısımsa bunun bizi şaşırtmaması. Bayılıyor böyle şeylere.
Bir de Drogba.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Joshua Kimmich. Lionel Messi.
yetmiş beş dakikayı geride bıraktık.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Kurtulmayı başardı.
Johan Cruyff'u alacağım.
Foden
beş yüz e-futbol parasıyla.
iyi okudu.
Ama benim dört yüz elli e-futbol parasım var.
Etkili bir hamle. Tavizsiz, muazzam bir müdahale.
elli e-futbol parası daha gelirse alabilirim. Arkadaşlar <laughs> ne yapıyor arkadaşlar? Az kalsın kendi kalesine gol atıyordu. Arkadaşlar bunlar ne yapıyor ya?
Korner kullanılacak.
Korner.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Lionel Messi.
Manchester United için kontratak fırsatı.
Arkadaşlar az kalsın gol oluyordu. Donnarumma. Arkadaşlar telefon donuyor ya.
Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile.
Van Dijk.
Hemen müdahale etti. Büyük tehlike. Yakalayabilirse enfes bir fırsat.
Ana ne yapıyorsun be?
Mbappe. Mbappe.
Ya arkadaşlar. Bu hala duruyor ama hala gol atmıyorum be. Kötü bir takımım ben ya.
Ve bitirdi.
Herkes bana kötü desin. Kötü takımı desin.
Birbirinden farklı iki takımın hikayesini izledik.
Ve bitti.
Biri durdurulamazken diğeri sahada farkındalıktan